Ya bir şey söylemedim. Sadece Süheyl Hoca'dan bahsettim. O da gitmek istemedi.
Başka? Başka bir şey söylemedi mi?
Turan, Kenan'a aşık olmuş. Bir kızdan bahsetti. Hem de uzun uzun bahsetti.
Ne? Aşık mı olmuş?
Evet, ne yapacağız?
Kimmiş peki? Kim olduğunu söylemedi mi?
Söylemedi. Ama durum vahim.
Allah Allah. Yani sevgililer miymiş?
Yok, tam olarak öyle de anlatmadı. Öyle değil yani. Sana bir şey söyledi mi?
Yok. Neyse tamam, sen Kenan'a bir şey söyleme sakın.
Ben Kenan'ı kaybetmek istemiyorum. Onunla bir an önce konuşmamız lazım.
Bu o kadar kolay bir şey değil. Yaşayacağı travmayı bir düşünsene. Bütün hayatını, hikayesinin hepsini geri alacağız. İnandığı ne varsa tepetaklak olacak. Böyle pat diye söylenecek bir şey değil.
Biliyorum. Evet biliyorum. Ama başka çaremiz yok gibi. Yani nasıl yaparız, ne yaparız bilmiyorum gerçekten Turan ama bir yolunu bulmamız lazım.
Tamam. Sen sakin ol. Bir çaresine bakacağız.
Bir şey var mı?
Şu ana kadar yok. Yok.
Yok hocam, yok ben bir şey anlatamadım. Size gelmeyi teklif ettim ama ikna edemedim. Benim bir şeyim yok diyor.
Bakın Nevin Hanım. Her geçen gün aleyhimize işliyor. Yani buna bir şey yapmamız lazım. Kenan böyle yaşayamaz. Bir ay sonra durum çok daha vahim olacak. Müdahale ettiğimizde istediğimiz sonucu alamayabiliriz.
Ne yapacağız peki?
Durumun ciddiyetini anlamasını sağlayın. Buraya gelmesini sağlayın. Rahatsızlığından bahsetmenize gerek yok.
Ben onu halletmeye çalışacağım hocam.
Eşiniz ne diyor?
Sıcak bakmıyor.
Sizin kararınız. Ben sadece yapılması gerekeni söylerim.
Tamam hocam, anladım. İyi günler.